Sivas Editör Haber YouTube kanalının Editör Masası programının bu haftaki konuğu Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Hakan Demirgil. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sayın Hakan Demirgil, Mayıs ayında yapılan olağan genel kurulda başkan ve yönetim kurulu üyelerinin desteğiyle yüz yirmi altı oy alarak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı seçildiniz. E, neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, tabii iki bin on yılında Tesviyeciye Madeni ve Otuz Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanı olarak sanayi esnafının teveccühüyle oda başkanı olduk. Üç dönemdir Esnaf Odaları Birliği'nde yönetim kurulu üyeliği yapıyordum. Son altı ayda Esnaf Odaları Birliği Başkan Vekilliği görevini yürütüyordum. Tabii hem merkezdeki odalarımızdan hem ilçedeki odalarımızın e, aşırı ısrarlarıyla Esnaf Odaları Birliği yönetimine talip olduk. E, arkadaşlarımızla beraber, ekip arkadaşlarımızla. Mayıs ayında yapılan seçimde de e, oda yönetici, oda başkanları ve yönetici arkadaşlarımın teveccühüyle seçimi kazandık. İnşallah Sivas esnaf sanatkarının e, emrinde onlar için e, dört yıl boyunca elimizden gelen bütün mücadeleyi yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber yapacağız.
Esnaf ve sanatkarlara e, önem veriyorsunuz. E, bu doğrultuda da e, genel kurulda Esnaf Vakfı kuracağınızı belirtmiştiniz. E, vakıf kurulması için ne tür çalışmalara başladınız? Şu an vakıf e, kurulduysa ne aşamada?
Evet, şimdi e, tabii biz e, Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi ile beraber Esnaf Odaları Birliği bünyesinde Esnaf Vakfı'nın e, kurulması için çalışmalara başladık. Bununla alakalı yönetim kurulunda e, Ömer Şeker Başkanımızı görevlendirdik. Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi'nden de Ali Kılıç Beyefendi e, görev aldı. Onlar şu an çalışmalarını yapıyorlar. Allah izin verirse e, inşallah e, bir dahaki ay içerisinde Esnaf Vakfı'nın temellerini atmış olacağız. Biz tabii bir konağımız var Akdeğirmen Mahallesi'nde. Burası atıl bir durumdaydı. Biz e, Allah izin verirse Esnaf Vakfı'nın e, bütün icralarını inşallah o konakta gerçekleştireceğiz. Ayrıca orada biz bir hukuk bürosu da oluşturmak istiyoruz. Biliyorsunuz esnaf sanatkarımızın e, sıkıntıları olduğu zaman e, bütçeleri zaten küçük esnafın belli. E, avukatta, avukatlardan veya hukuk bürosundan gerekli e, şeyi alamıyorlar. Biz inşallah burada oluşturacağımız hukuk bürosu aracılığıyla da orada bizim kendi çalışanlarımızla esnaf sanatkarımızın hukuksal anlamdaki e, sıkıntılarının çözümüne de orada ulaştırmak istiyoruz. E, ayrıca o konağımızda Allah izin verirse e, Avrupa Birliği ve Oran Kalkınma Ajansı ile işbirliği içerisinde olarak Avrupa Birliği projeleri yapmak istiyoruz. Hem e, Esnaf Odaları Birliği'nin adı altında hem odalarımızın e, kendi projelerini geliştirerek hem odalarımızı güçlendirip e, sonuçta da Esnaf Odaları Birliği'ni güçlendirmek için e, çaba sarf edeceğiz.
Sayın Demirgil, malum ülkemiz iki yıl beş aydır koronavirüsle mücadele ediyor ve bu mücadelede en çok sıkıntıyı çeken belki de esnaflardı. Özellikle ekonomik anlamda söyleyelim bunu. Ve yapılan zamlar, artan maliyetler esnafı çok etkiledi. Kur artışı ve diğer artışlar esnafı nasıl etkiliyor, ne durumda, bununla ilgili bize neler söyleyeceksiniz?
Tabii e, öncelikle şunu söyleyeyim. E, iki yıl boyunca pandemi gerçekten e, esnaf ve sanatkarı kamyon çarpmışa çevirdi. Ticaretle uğraşan esnaf sanatkarımız da, tüccarımız da e, pandemiden en çok etkilenen kesim oldu. Tabii devletimiz büyük bu anlamda hem esnaf sanatkarımıza hem tüccarlarımıza e, bazı katkılar sundular, yardımlar yaptılar ama bunlar yeterli düzeyde değildi. E, biz bu iki yıllık süreçte esnaf ve sanatkar olarak e, sermayemizi tükettik. Çünkü biliyorsunuz tam çalışamadık, çalışma saatleri kısıtlıydı. Özellikle bir ay kapanma esnaf ve sanatkarı yaklaşık iki yıl, üç yıl e, geriye götürdü. Biz bu süreçte özellikle e, hükümetimizden, Cumhurbaşkanımızdan esnafı rahatlatacak e, hamleler bekliyoruz. Bunlar ne diye sorarsanız biliyorsunuz biz e, zaten iki yıldır e, kredi, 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 esnaf sanatkar e, zaten çektikleri kredileri de e, ödeyemiyorlar. Biz faizsiz kredi istiyoruz. En az elli bin lira. E, esnaf sanatkarın cirosuna göre yüz yüz elli bin lira e, bir yıl ödemesiz, e, üç yıl ödemeli faizsiz kredi bekliyoruz. E, özellikle bu kışa girerken, kışın biz e, gerçekten, gerçekten çetin geçeceğine inanıyoruz. Bu verilecek kredilerle esnaf ve sanatkara can suyu olacağına inanıyorum ve onları bir nebze olsun rahatlatacağına inanıyorum. Buradan hem hükümet yetkililerine hem e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a e, bu hususta esnaf sanatkara destek olmasını ve yardımcı olmasını bekliyoruz.
Her fırsatta e, birlik ve beraberlikten bahsediyorsunuz. Birliğinize bağlı otuz iki oda mevcut. E, sizin bu birlik ve beraberlikten kastettiğiniz şey tam olarak nedir?
Şöyle, tabii ki e, biliyorsunuz bir elin nesi var, iki elin sesi var. Biz otuz iki oda otuz iki oda başkanı, yöneticiler bir araya geldiğimiz zaman e, toplumun gözün, gözünde gücümüz ve sesimiz daha iyi e, çıkar diye düşünüyorum. Ben oda başkanlarımla devamlı irtibat halindeyim. E, onların problemleriyle alakalı e, bütün sıkıntılar direkt bize geliyor. Biz de onları not ediyoruz. Kendileriyle devamlı istişare içerisindeyiz. E, hem ilçelerimizin e, yerel anlamdaki problemlerinde hem de e, şehrimizin, şehirdeki oda başkanlarımızın yerel anlamdaki problemlerine hemen müdahale ediyoruz. Gerek kaymakamlarımıza, gerek ilçe belediye başkanlarımıza, e, şehir merkezindeki e, odalarımızın sıkıntılarıyla alakalı hem belediye başkanımıza hem valimize e, yerel problemlerin çözümünü e, hemen kavuşturuyoruz. Genel anlamda, ulusal anlamdaki problemler de zaten e, bütün şehirlerde aynı anlamda. Yani e, Sivas'taki e, şoför esnafının problemi neyse İstanbul'daki de aynı, e, diğer şehirlerdeki de aynı. Bunu da hem bakanlıklara hem e, en üst çatı kuruluş, kuruluşumuz olan e, T E S K, Konfederasyon'a e, götürerek çözüyoruz. Bu anlamda oda başkanlarımla sık sık bir araya geliyorum, istişareler yapıyoruz. E, İnşallah e, birlikteliğimizi daha da üst seviyeye çıkaracağımıza inanıyorum. Ben buradan fedakarca esnaf sanatkara hizmet eden öncelikle oda başkanlarıma ve e, oda yönetimindeki bütün teşkilat mensuplarıma şükranlarımı sunuyorum. Çünkü biz esnaf ve Sivas esnaf ve sanatkarın hizmetkarıyız. Onlara da hizmet edebilmek için elimizden gelen bütün mücadeleyi e, veriyoruz, vermeye devam ediyoruz.
E, göreve geldikten sonra ilk iş olarak birliğinize bağlı e, odalarda görev yapan genel sekreterlerinize eğitim semineri verdiniz. Bu seminer, e, bu eğitim semineri ne üzerineydi acaba?
Böyle tabii biz e, bakan bakanlıkta da bizim genel müdürümüz e, Necmettin Erkan, buradan e, kendilerine saygılarımızı, sevgilerimizi e, ifade ediyoruz. Kendisi Sivas'ta e, eğitimini, öğrenimini tamamlamıştır. Sivas'ı çok iyi bilir. E, bizim de yakın dostumuz. E, biz kendisiyle devamlı e, Sivas'ın esnaf sanatkarının problemlerine e, nasıl bir e, çözümüne katkıda bulunabiliriz istişare halindeyiz. E, tabii kendisiyle görüştüğümüzde genel sekreterlerimizin hizmet içi eğitimi e, ve bizim kullandığımız bir e, programımız var. Onunla alakalı sıkıntıları vardı. E, kendisi e, tereddütsüz hemen e, bir tane daire başkanı, üç tane de görevli arkadaşı görevlendirerek e, Sivas Esnaf Odaları Birliği toplantı salonunda e, seminer verdiler. Bu eğitimin ben e, çok e, katkı sağladığını inanıyorum. E, Genel sekreterlerimize. Onlar da memnun oldular. E, İnşallah e, bunun devamını getireceğiz. Çünkü genel sekreterler bizim e, her şeyimiz. Ben buradan otuz iki tane odamızın genel sekreteri var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Esnaf Odaları Birliği Genel Sekreterimize teşekkür ediyorum. Gerçekten onlar e, her zaman e, esnafımızla e, birebir, yüz yüze, e, problemlerin çözümünde ve problemlerin konuşulmasında ilk muhatap olan onlar, e, bize taşıyan onlar, e, kendileri de yasal e, üyelerimizin şeylerini tutuyorlar. O anlamda verdiğimiz eğitim gerçekten çok e, iyi oldu. İnşallah bundan sonra da e, çok uzatmadan devamlı genel sekreterlerimize hizmet içi eğitim vereceğiz. Ayrıca genel müdürümüz sağ olsun e, o eğitimden sonra kendisi Sivas'a teşrif etti. E, burada odalarımızı ziyaret ettik. Oda başkanlarımızla bir araya geldi. Bir toplantı yaptık. otuz iki oda başkanımız ve genel müdürümüzle beraber. E, odalarımızın problemleriyle, yasal problemleriyle alakalı bütün her şeyi masaya yatırdık. E, dosyamızı da kendisine verdik. E, o toplantı da çok verimli oldu. Ben buradan e, her zaman bize emeğini esirgemeyen genel müdürümüze ve e, bakanlık yetkililerine tek tek teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Demirgil, az önce de e, değindiğimiz gibi bu salgınla alakalı biliyorsunuz ki bir dönem e, ülkelere giriş çıkışlar, illere giriş çıkışlar yasaklandı. E, ve sizin bir açıklamanız vardı. Durgun olan, durgun olan esnafı e, gurbetçilerin canlandırdığını ve piyasanın e, hareketliliğini gurbetçilere e, bağlamıştınız. E, bu sene durum nasıldı? E, bu hareketlilik, bu canlılık istediğiniz doğrultuda mıydı?
E, tabii şunu ifade edeyim. E, gerçekten özellikle altıncı aydan sonra dokuzuncu ayın sonuna kadar, yani geçen ayın e, sonuna kadar hem yurt dışından gelen gurbetçilerimiz, hem büyük şehirden gelen gurbetçilerimizin e, Sivas'a sıla-i rahim yapmasıyla e, esnaf ve sanatkarımızın yüzü güldü. E, gerçekten işlerimiz açıldı. Yani düğünlerini yaptılar, kuyumcudan alışveriş yaptılar, araçlarıyla geldiler, araçların bakımını yaptırdılar, yaptırdılar. İşte burada evleri var biliyorsunuz. E, evlerinin tadilatlarını, tamirlerini yaptırdılar. Mutfak dolaplarını yaptırdılar. Yani bütün esnaf ve sanatkara gerçekten büyük katkıları oldu. Ben her zaman e, onların bizim veli nimetimiz olduğunu inanıyorum. Buradan da Sivas esnaf sanatkarına, özellikle e, gurbetçilerimize verilen hizmetin en üst seviyede olmasını istiyorum. Çünkü onlar ne kadar müşteri memnuniyetini olursa e, Bir dahaki yıllarda e, Sivas'a gelişleri daha da e, çok olur, daha da fazla gelirler. Biz onları mutlu edeceğiz, memnun edeceğiz. Onlar da çocuklarıyla ve kendileriyle Sivas'a gelerek hem sıla-i rahim yapacaklar, hem memleketlerini gezecekler, hem de e, bizim ticaret anlamda e, biraz daha üst seviyede ticaret yapmamıza e, sebep olacaklar. Bu, bu anlamda şey iyiydi. İşler e, ve gurbetçilerin Sivas'ta şeyi güzeldi.
Esnafları önemsiyorsunuz e, ve ziyaretler yaparak e, onların sorunlarını yerinde dinliyorsunuz. E, Bu ziyaretlerde size en çok hangi sorunlardan bahsediyorlar?
Şöyle tabii esnaf, e, sanatkar yıllardır e, başkanlarının yanlarına gitmelerini özlemişler. Bir kere görür görmez çok mutlu oluyorlar. E, istedikleri başkanım buraya gelmeniz yeter diyorlar. İnanın e, çoğuna diyorum ki ya size yapabileceğim bir şey var mı? Herhangi bir probleminiz var mı? Ya başkanım buraya kadar geldin ya, işte bize verdiğin moral, motivasyon, e, biz biliyoruz ki arkamızda bizim artık bir e, ekip var, başkanımız var. E, o anlamda çok mutlular. E, tabii e, bazı problemler oluyor. E, onları da bize ilettikleri zaman e, iletiyorlar da biz de onların çözümüne kavuşturulmasında e, her türlü mücadeleyi yapıyoruz. Geçenlerde işte bir e, iş hanında altı yedi tane esnaf e, sanatkarımızın problemi vardı. E, devamlı işte e, hem zabıtalar hem sağlık müdürlüğünden e, görevliler gelerek e, bazı e, olumsuz durumlar oluyormuş. Onu da e, Sayın Valimize ve yetkililere ileterek çözüme kavuşturduk. Yani bu tip şeyleri de yerinde gördüğümüz zaman müdahale ederek problemin, e, sorunun çözümüne e, kavuşmasına katkı sağlıyoruz.
Meslek liselerinde başlatılan bir uygulama var. Ve bu uygulama e, esnafa dönük bir uygulama. Esnafların en büyük sıkıntılarından bir tanesi de eleman bulmak. Peki bu uygulamayla beraber esnaflar artık eleman bulmakta zorlanıyorlar mı?
Şimdi Nesrin Hanım, gerçekten e, ben e, meslek lisesinin memleket meselesi olduğunu inanan biriyim. E, ve mesleki eğitimin her aşamasından geçmiş biri olarak e, mesleki eğitime çok önem veriyorum. Ben işte e, meslek lisesini bitirdim. Daha sonra Cumhuriyet Üniversitesi'nde meslek yüksekokulu'nu okudum. Aynı zamanda babamızın iş yeri olduğu için de çıraklık, kalfalık ustalığı da biliyorum. Yani hem e, alaylı hem mektepliyim. İkisini de yaşadım. E, o anlamda son yıllarda özellikle çırak konusunda e, hem sanayimizde hem diğer kesimlerde e, Bir çok aşırı derecede talep vardı ve bulunamıyordu. Son çıkan meslek lisesiyle ilgili meslek liselerinin de çıraklık eğitim merkezlerine çevrilmesiyle meslek liselerinde eğitimine devam edemeyen öğrencileri çıraklık eğitimi aldılar. Hem iş yerlerinde beş gün iş yerinde eğitim alıyorlar, bir günde okulda eğitim alıyorlar. Ayrıca ailelere maddi katkı da sağlıyor. Yani e, asgari ücretin üçte biri kadar çırak e, öğrencilerimize devletimiz tarafından bir e, para yatırılıyor. Bunun da çırak bulmada e, bayağı faydası oldu. Ben özellikle bu kanun çıkmasında büyük emeği olan mesleki eğitim bütün e, kademesindeki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. E, bayağı hem sanayilerimizde hem diğer taraflarda buralardan gelen çırak öğrencilerin e, sayısında aşırı derecede artış oldu. Ve e, çıraklıkla alakalı Sivas'ta hemen hemen e, problem kalmadı. Türkiye genelinde de ben diğer oda başkanlarımızla, birlik başkanlarımızla görüştüğümüz zaman bütün illerde aynı şekilde e, çırak sayısında bir patlama varmış. E, o anlamda bütün yetkililere teşekkür ediyoruz.
Eğitim öğretim yılı başladı, okullar açıldı ee, ve okulların açılması esnafımıza katkı sundu. Ancak siz diyorsunuz ki büyük marketlerde ve e, daha doğrusu büyük marketlerde kırtasiye ve okul malzemelerinin satılmasına karşı olduğunuzu dile getiriyorsunuz. Bu satışların esnafı mağdur ettiğini açıklıyorsunuz. Her platformda da bunu dile getiriyorsunuz. Peki gerçekten e, büyük marketlerde kırtasiye malzemelerinin satılması esnafı mağdur ediyor mu?
Oluyor. Şöyle, yani şimdi diyelim ki ben, benim esnafım herhangi ikinci bir işi yapacağı zaman N A C kodu istiyorlar. Yani biz ikinci bir e, işletmemizde farklı şeyleri koyamıyoruz. Ama zincir marketlere baktığımız zaman o kadar işi abarttılar ki son zamanlarda işte yat, neredeyse araba satacaklar, yat satacaklar. Biz e, istiyoruz ki zincir marketler kendi işini yapsın. Yani e, tamam gıda, temizlik e, ama kırtasiye gerçekten önemli. Özellikle ilkokul çağındaki çocuklarımızın kullanacağı, eline alacağı kalem, diğer kullanacağı e, okul malzemelerinin e, belli bir normda olması lazım. Ama büyük marketler e, karlılık oranına bakarak özellikle uzak doğudan e, bunları getirtiyorlar, e, büyük karlara satıyorlar. Ama benim kırtasiyeci esnafım kalitesiz malzemeyi kesinlikle reyonuna koymaz. Çünkü e, ondan alışveriş yapanlar bellidir. E, devamlı müşterilerdir. Ama büyük marketlerde öyle değil. Ben e, özellikle bu dönemde e, Hem kırtasiyelerimizi, hem çantalarımızı, hem e, diğer bütün alışverişlerimizi yerel esnafımızdan ve e, küçük esnafımızdan alarak onların e, daha da ayakta kalmasını e, buradan Sivaslı vatandaşlarımızdan özellikle rica ediyorum. E, işte belediyemizin son yaptığı e, öğrencilere kitap kırta, e, kırtasiye yardımında da e, yerel esnaftan aldılar. E, ben buradan da belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir e, hassasiyet, hassas gö- e, gösterdikleri için. E, tabii bu anlamda Sivas halkı da kırtasiyecileri tercih ederse hem çocuklarının sağlığı hem de Sivas ekonomisinin daha ileriye gitmesine katkı sağlar.
Üniversiteler e, esnafımız için çok önemli. Sivas'ta da iki üniversite var. E, bu üniversitelerimizin esnafa katkısı ne doğrultuda? Yeterli oluyor mu? Siz neler söyleyeceksiniz?
Tabii e, Cumhuriyet Üniversitesi ülkemizin en eski üniversitelerinden birisi. E, şehrimizin bacasız fabrikası. E, ben Cumhuriyet Üniversitesi, bir de Cumhuriyet Üniversitesi mezunu biri olarak e, Cumhuriyet Üniversitesi'nin şehre önemini, e, katkısını en iyi bilenlerden biriyim. E, diğer üniversitemiz Bilim Teknoloji Üniversitesi yeni kuruldu. Ben de orada vakıfta mütevelli heyetindeyim. E, o üniversitenin daha ileriye gitmesi, daha gelişmesi için de e, Sivas İş Adamları ve Sivil Toplum Örgütü Başkanları olarak elimizden geleni yapıyoruz. Rektör hocamızı da Mehmet Kul Beyefendi'ye de ben teşekkür ediyorum. Gerçekten kuruluş aşamasında ve şu anda e, iyi bir tempoyla üniversiteyi daha ileriye taşımak için elinden geleni yapıyor. Tabii bir şanssızlığımız var. E, Cumhuriyet Üniversitesi'ne yapılan yurtlar. Maalesef işte elli bin kişilik yurtun bir yerleşkeye yapılması, e, çarşı merkezindeki esnaf ve sanatkarın işinin aşırı derecede düşmesine sebep oldu. E, o günün şartlarında tabii e, yapılırken e, belki yanlış e, bir planlama hayata geçirildi. Gönül isterdi ki şehrin dört tarafına bu yurtlar dağıtılsın, hem de o şehrin dört tarafı birden gelişsin, sadece bir yerden ziyade. E, o anlamda biz üniversitedeki öğrencilerimizi şehir merkezine çekmek için neler yapabiliriz? E, onun e, düşüncesi içerisindeyiz. Oda başkanlarımla Allah izin verirse ayın on ikisi on üçünde bir e, aylık kutlamalarımız var. Esnafın bayramı. Onu bitirdikten sonra bir araya gelerek Öğrenciye yönelik indirimler yapmak istiyoruz hizmet sektöründe. İşte bu e, lokantalarda olur, bu e, giyim mağazalarında olur, bu e, işte otobüsle e, otobüsün indiriminde olur. Neler yapabileceğimizi bir masaya yatıracağız oda başkanlarımızla. E, gerekirse Ticaret Odası Başkanımızı ve e, diğer paydaşlarımızı da bir araya alarak e, öğrenciyi merkeze nasıl getiririz, merkezi nasıl canlandırırız? Tabii öğrencinin gelmesi için e, cazip olmalı. Biz de öğrenciydik. E, hepimiz yaşadık, biliyoruz. E, öğrencinin neyden hoşlanacağını da biliyoruz. İnşallah bu çalışmayı yapacağız. E, şehirle öğrenciyi bir araya getireceğiz. E, o zaman öğrencinin şehir ekonomisine katkısının da artacağına inanıyorum. Onunla ilgili çalışmalarımız da var.
Sayın Demirgil, Ahilik Bayramı'ndan az önce bahsetmiştiniz. on iki on üç Eylül Salı günü ahilik kutlamalarını gerçekleştireceksiniz. Etkinlikler nasıl ilerleyecek, bilgi verir misiniz?
Biliyorsunuz biz her yıl aile kutlamalarını yapıyoruz. Bu dönem ben şöyle bir arkadaşlarımızla oturduk. Esnafımızın zaten durumu iyi değil. Aylık haftasında bir bütçemiz var. Bu bütçeyi orada işte sağa sola harcamaktansa yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber durumu iyi olmayan esnaf çocuklarımıza burs vermeye karar verdik. E, elbette ki aile kutlayacağız e, ama çok şatafatlı değil. Zaten esnafın durumu da iyi değil. E, bizim esnaf o haldeyken esnafın parasını sağa sola çarçur etme gibi bir e, şeyimiz olamaz. E, bu Buna da ben hem yapım itibariyle e, hem de kendi yaşantımla alakalı müsaade etmeyiz. Yönetim kurulu arkadaşlarım da aynısını düşündü. E, o şatafatlı aile kutlamasındansa e, biraz daha sade ama özüne uygun, işte yılın ahisiyle e, valimizi, belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Onların e, kaftanlarını giydireceğiz, ödüllerini vereceğiz. Daha sonra e, Mehmet Akif Ersoy'daki bizim Atasanayi Camii'nde mevlütümüzü okutturacağız. E, e, rahmetlik olmuş esnaf ve sanatkarımız için. Ayrıca bir huzurevi ziyaretimiz olacak. Orada e, yaşlanmış esnaf ve sanatkarlarımızı ziyaret edeceğiz. Ellerini öpeceğiz. Hayır dualarını alacağız. Yani bu sene biraz daha sade ama bütçemizi de e,
Sade ama dolu.
Sade dolu. E, oradaki artan bütçemizi de sıkıntıdaki esnaf sanatkarımızın çocuklarına e, bir nebze olsun e, katkı sağlayacak e, bursa çevirmeyi planlıyoruz. İnşallah bu dönemi böyle geçireceğiz.
Sayın Demirgil, programımızda nelerden bahsettik? Büyük marketler kaliteyi önemsemiyorlar dedik. Gurbetçiler ekonomik anlamda canlanma sağladı. E, vakıf kurulması için hazırlıklar başladı dediniz. Hukuk bürosu oluşturulup e, esnafların sıkıntısı çözüme kavuşturulacak dediniz. Ve en önemlisi faizsiz kredi talebiniz var dediniz. Özellikle de kış çok çetin geçecek, bundan bahsettiniz. Oda başkanlarıyla sürekli irtibattayız. Öğrenciye yönelik indirimler yapacağız. Özellikle e, üniversite öğrencilerini şehir merkezine çekmek için dediniz. Ve belki de en önemlisi ahilik kutlamalarında e, bir bütçe oluşturdunuz ve bu bütçeyle de esnafın e, öğrencilerine, e, çocuklarına burs verileceğinden bahsettiniz. E, güzel bir programdı. Son olarak neler söylemek istersiniz? Siz ne eklemek istersiniz?
Ben tabii bizi burada misafir ettiğiniz için Nesrin Hanım size teşekkür ediyorum. Sivas Editör e, kanalına teşekkür ediyorum. Esnaf sanatkarın e, sesini duyurabilmek adına e, ben buradan bütün Sivas halkına, esnaf sanatkarına şunu söyleyeyim. Biz bu seçimi sırf Sivas esnaf sanatkarına hizmet edebilmek, onların hizmetkarı olabilmek için girdik. Allah da bize nasip etti. Ben e, yedi gün yirmi dört saat e, prensibiyle hem yönetim kurulu arkadaşlarımla, hem personelimle, hem oda başkanlarımla, başkanlarımla beraber sonuna kadar onların emrinde olduğumuzu buradan ifade ediyorum. Her zaman hangi problemler olursa e, Esnaf Odaları Birliği'nin kapısı sonuna kadar esnaf ve sanatkara açık. Herhangi bir problemler olduğu zaman e, onlar başımızın tacı gelsinler, biz de çözmeye çalışacağız. Ben buradan Sivas halkına ve esnaf sanatkarına hayırlı günler diliyor. Size de teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, Editör Masası programının konuğu Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hakan Demirgil'di. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir başka programda bir başka konukla görüşünceye dek hoşçakalın.